Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştı tipi. Ah bebeğim uyandığın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer tümsek. Bitse de evlere gitsek. Tak tak kızların hepsi tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Osman götüne koyayım kanka, 10 tur sektirdin amına koyayım ya.
Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Kızları çağırdım partiye, onlar gelmediler, onlar gelmediler. Söyledim şarkıyı kankiye, onlar öf dediler, onlar öf dediler. Piyasadayım, Lvbel C6 piyasadayım. Ben bir bombayım fena. Her zaman önce hesaplarım senden. Bir tane koyarım kalkamaz yerden. Kulübe gittiğimde gece eve gelmem. Kar yerdeyse alırım yerden. Allah'ım beni sevmiyorlar. Bunların işler tam kedi masalı. Kendileri 10 gün uyumuyorlar. İpneler önce gidip mi bırakın. Çakallar çukallar konuşurlar. Ben senin gibileri siklemem aşkım. Herkes hep benimle yarışırlar. Ne yapayım ben de onlara çaktım. Papatyalar verdim sana tatlım.
Orospu çocuğusun.
Tatlım çektin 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 çektin. Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan bu ön çeker. Kızlar bana TikTok çeker. Bense onlar için hep rap yaparım. Arkadan konuşanlar yürüsünler. Erkek mi kız mı ona bakalım. Partiye gelecek birileri varsa erkek mi kız mı ona bakarım. Kızları çağırdım partiye, onlar gelmediler, onlar gelmediler. Söyledim şarkıyı kankiye, onlar öf dediler, onlar öf dediler. Kızları çağırdım partiye, onlar gelmediler, onlar gelmediler. Söyledim şarkıyı kankiye, onlar öf dediler, onlar öf dediler. Biraz daha açabilir miyiz Cano sesi?
Ver bakayım Akdo.
Wow. Baba şarkı yaptı ülkeyi sağladı. Baba şarkı yaptı ülkeyi sağladı. Oh. Oh. Baba şarkı yaptı ülkeyi salladı. Lvbel C5 en güzel kızları tavladı. Wow. Senin ex durmadan benim için ağladı. Paraları koyacak yerim o kadar kalmadı. Senin için ne kadar delirdiğimi bir bilsen. Senin için uyku bile uyumadım bir bilsen. Senin için yaptıklarımı ah bir bilsen. Ama sarışın kızlar tavladı beni. Ben de onlarla gezerim aşkım. Gördüm hepsini, kapıyı açtım. Yaşıtlarıma göre paraları bastım. Gönlüm paraları kızlara saçtım. Bende Porsche var, bende Merso var. İstersem alırım bir tane de Bentayga. Ben efsaneyim. En ucuz çantam 70K Bottega.
Ben ne yaparsam sizin için o olur. Level C5 çok yüksek bir tempodur. Ben ne yaparsam sizin için o olur. Level C5 çok yüksek bir tempodur. Senin için ne kadar delirdiğimi bir bilsen. Senin için uyku bile uyumadım bir bilsen. Senin için yaptıklarımı ah bir bilsen. Ama sarışın kızlar tavladı beni. Level C5 çok yüksek bir tempodur. Level C5 çok yüksek bir tempodur.
Aha çıktım.
Ya gelsene kanka şu şeye ortaya ya.
<laughs> Kanka.
Olmadı be.
<laughs> Kanka bir tane daha başla kanka, skor saymadık zaten.
Şş, gel gel. Gel gel. <laughs> Turnuvanın içinden geçtik ama.
Turnuvanın bug'ını bulduk kanka. Asla skor sayma.